Benim memleketim.
Merhabalar, değerli misafirler, değerli katılımcılar. Ben çok konuşmayacağım. Zaten konuşmak istediklerimin birçoğunu söylediler artık. Çok kısa konuşacağım. Harı Bülbül, Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği'ni kurarak Azerbaycan ile Türkiye arasında kültür ve tarih alanında bilgi birikiminin artırılmasını kendimize hedef olarak belirledik. Azerbaycan ile Türkiye arasındaki derin bağları ifade etmek için söylenebilecek en güzel ve zarif tabir hiç şüphesiz kardeştir. Bu bağlılık Azerbaycan ile Türkiye arasındaki güçlü dostluğun sonucu olan geçmişin, bugünün ve geleceğin, bir daha tekrar ediyorum, geçmişin, bugünün ve geleceğin, yani bu sadece sıradan bir kelimeler değil. Bu kelimelerin çok ağır bir yükü var. Geçmişin, bugünün ve geleceğin en güzel örneklerinden biridir. Tarafımızdan 2015 yılından iki ülke arasında kültürel bir köprü oluşturuldu. Bugün de Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev'in imzaladığı iki ülke arasında kültürel bağların daha da möhkemlenmesi yönünde kararını gerçekleştirmekte devlet ve devlet başçımızın verdiği kararları alnı açıklıkla realleştirmeyi hedef tuttuk.